Araçlar. Bugün bulunduğumuz yerde gençlik kollarımız bir aydır standımızı burada her gün kurarlar ve her gün gençlerimizle beraber olurlar. Sevgiyle, kardeşlikle bu çalışmaları demokrasi şöleni içerisinde yaparlar. Bugün yapılan bu saldırı demokrasiye yapılan saldırıdır. Bunu şiddetle kınıyorum. Bugün gençlerimizden yaralı olan arkadaşlarımız var. Mustafa Başkanımız, avukat arkadaşımız olay mahallindeydi. Burada çalışmalar yapan arkadaşlarımızla beraber ve bu yapılan saldırı, taşlı, sopalı yapılan saldırı, sonrasında silahın çekilmesi, burası Gaziantep'in merkezi. Gaziantep'in huzuruna ve demokrasisine yapılan bir saldırıdır. Bunu şiddetle kınıyorum. Elbette hukuk mercileri bağımsız, tarafsız şekilde gereğini yapacaktır. Ama bizi ilgilendiren konu bu hususun demokrasimize, huzurumuza, birliğimize, kardeşliğimize yapılan bu saldırının asıl şekilde hesabını Gaziantep soracaktır. 14 Mayıs'ta pazar günü sandıkta bu anlamdaki demokrasiye yapılan, gençlerimize yapılan saldırının en güçlü bir şekilde cevabını Gaziantep'li hemşehrilerimiz verecektir. Buna inanıyoruz. Gaziantep bir huzur şehridir. Gaziantep birlik beraberliğin şehridir. Biz bu seçiminde birlik, beraberlik, huzur içerisinde geçmesi için nasıl şimdiye kadar olduysa bundan sonra da yine aynı hassasiyeti sürdüreceğiz.